Herkese merhaba arkadaşlar. Mertçe Eğlence kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, en son Minecraft maden tünellerinde burada kalmıştık. Burada spawner'ı kırmıştık. Hemen şöyle devam ediyoruz. Zıp tıp zıp tıp zıp tıp zıp tıp.
Ama burada hiçbir şey yok.
Yok mu? Bak orada bir şey
Varmış. Ben orayı da var sandım.
Ya olmayabilir de diyeceğim. Hır ne ya, hır ne?
Mesela bir yer yok. Köpekler bazen hırr yapar ya.
West iskelet.
Hani hep böyle basılı tutacaksın. Yani hep basacaksın ki şey yapsın. Hep vurma operasyonuna geçsin.
Öyle mi diyorsun?
Evet, sürekli basacaksın, böylece oradan geçmeye denerken geberecek.
Diyorsun. Tamamdır. Taparım. Merhaba kanki. Çok orada şey yapma, bekleme.
Sen biraz şapşalsın gibi duruyor da.
Şuradan şöyle devam ki ediyoruz.
Ama burası bitiyor.
Burası bitiyor. Hemen şuraya çıkıp diyorum. Bakıyoruz, bakıyoruz. Diyor, yapıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bir sağ diyoruz, bir sol diyoruz.
Yok.
Korkuyoruz. Geri dönüyoruz.
Dönüyoruz, dönüyoruz.
Dönüyoruz, dönüyoruz ya. Aha. Aha. Kanki ne haber? Ha, çok akıllısın ha.
Oradaki örümcek ağına takılmayı bile akıl etti.
Tabii ki.
Bize işe yaradı.
O yüzden diyorum ya çok akıllı diye. Tamamdır. Şöyle yapıyoruz. Bir bakıyoruz, bir bakıyoruz. Ha, burada bir şey yok. Şöyle bakıyoruz. Şöyle bakıyoruz. Bakmasak iyiydi.
İki tarafta da yer görüyoruz.
Nedir? Evet.
Çok korkuyoruz.
Biraz da kızıyız. Yeter artık deyiz.
Yeter artık.
Bir bitsin artık deyiz.
Bitsin artık.
Bıktık artık. Şurada bir kanki mi gördüm ben?
Bıktık artık.
Evet. Doğru görmüşüm.
Zombicin.
Onlar benim kankim. Hı, burada bir şey yok zaten. Şuraya bir tane ışık çakıyoruz. Nereden geldiğimizi unutuyoruz. Hı, geldiğim yer zaten. Hı, hı. Burası da geldiğim yer herhalde. Değil mi? Tamam. O zaman şöyle, şuraya da bir tane ışık çakıyoruz.
Burası devam etmiyor. Ama burası ediyor.
Mu?
Ediymiş.
Evet, ediyormuş.
Hangi kanki canım var benim burada?
İskelet kanki can.
Öyle mi? Hani nerede?
Su.
Aha. Sandık buldum. Canım sandım. Güzel sandım. İçinde ne var? Mama var mı?
Bak. Çok bir şey yokmuş.
Evet, çok bir şey yok. Rayları almasak da olur da. Neyse alalım gene. Beğenmezsek başka bir yerde bırakabiliriz.
Çok tırsıyorum.
Işıkçım. Ay. Ekmeği şeyde bıraktım. Ha, orada bir şey yok.
Nerede bıraktın?
Yok şurada. Nerede ekmeğim? Şuraya alayım da.
Burada anne yakınlarda kesin bir iskelet var.
Aynen öyle, sesi geliyor ama nerede? İskeletor.
İskeletor Bey.
Bey olduğunu nereden biliyorsun?
Gerçi İskeletor Bey iskelet değil.
Ne?
Wither iskeleti.
Ne? Ne? Hayır, olamaz. Tüt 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 türü. Tüt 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 tüt. Uf, buralar nasıl yerler böyle ya?
Her yer aynı yere çıkıyor.
Gördün mü kankamı? Kanki ne haber?
İskelet can. Yeni bir yer. Ama anne ilk önce mama yemelisin. Nem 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 nem. Kalk.
Geğirme için kusura bakmayın arkadaşlar.
Her bir şeyden de kalk yapıyor ya.
Biraz iştahlı yerim de. Aha. Vurdu mu? Vuruyor herhalde ya.
Evet, vuruyormuşum. Aferin bana.
Neden etraf karardı?
Ben anlamadım ki ya. Tehlikeli mi var diyeceğim.
Acaba ışık şeyi mi düştü?
Neyi? Tırsıyorum.
Telefondaki ışık. O mu kısıldı?
No. Hı, hı. Tiki tiki tam tam. Oo. <laughs> Ha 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 ha.
Hu hu hu.
Tamam be, abartma.
Neden sandıkçıyı açmadın?
Şuraya bir bakayım, ondan sonra açarım sandıkçığımı ya. Açalım. Ha, ekmek.
Aa, ne demir kazma?
Ha, kazma. Şimdi ne bırakıyoruz buradan?
Vay be.
Şu gözleri bırakalım. Çürükleri bırakalım. Sonra ne bırakalım? Dıt dıt dıt, şunları bırakalım. Ya bu rayları da almama gerek yok ya. Tamam, kalsınlar. Tohumları da almıyorum.
Meşaleler hariç hiçbir şey almıyorsun değil mi?
Yani gerek yok onlara ya.
Demir kazma alaydın.
Aa, demir kazmayı almadım mı?
Hı.
Niye almadım? Neden almadım?
Şapşal anne.
Hey, bana şapşal dedi arkadaşlar, duydunuz.
Evet, şaşırdım bir anda. Şapşal olmadın mı o zaman?
Yo, hiç de bile. Arkadaşlar Mert'e ne ceza verelim? Dırıdıdın.
Sonra buraya yol yapıyorlardı. Ama biz şey geçtiğimiz için, hazırlığı hemen geçtiğimiz için. Gerçi hazırlıkta değiliz.
Ha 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 ha. Şaşkın ördek.
Şaşkın ördek dedin sen de bana.
<laughs>
Tik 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 tik.
Dıdıdıdın dıdıdıdın gidiyoruz. Bilinmezliklere doğru. Karanlıklara doğru. Ay! Ay lan lan bir dur. Lan. Neye uğradığımı şaşırdım birden. Ay.
Ay anne.
Ay. Ay bu ne tırsmaktı böyle.
Ne oldu?
Bu ne tırsmaktı böyle. Ay.
Kalbim şu anda küt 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 atıyor.
Ay. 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 Küt küt, senin kalbin küt küt atıyor. Benim kalbim yerinden çıktı. Fırladı gitti ya bildiğin. O neydi be? Arkadaş bir tane zombiden de o kadar korkulmazdı yani. Değil mi Merto?
Evet.
Deme deme, yapma öyle, yapma. Bak tırsıyorum zaten iyice. Dır dı dı dın. Dın dın dın.
Yani sadece dı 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 yapıyor.
Dın dın. Şey yap bak, dın dın. Dın dın.
Tın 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 tın.
Kalp çarpması işareti. Sesleri bunlar. Dın dın. Dın dın. Dın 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 dın.
Ay yoruldum. Bence az önce söylediğim daha iyiydi.
Hangisi? Yok ya. Aha aha. Gel gel, korkmuyorum. O bir anda çıktığı için korkmuştum. Gel.
Geber.
O neydi la? Ölürken bana vurdu. Yapıştırdı bir tane.
Zombiler çok akıllı ya.
Çok mu akıllı?
Zombiler başkasının ölme sesini duyduğu an hepsi sana saldırıyor.
Ya bıktım zaten bunların hepsinden. Ama Creeper'dan daha çok bıktım.
Ben de.
Creeper çıkmasın da diğerlerine razıyım ya. Merhaba.
Cadı.
<gasps> Ay. Cadı da çok fena ya.
Enderman.
Enderman? Enderman bir şey değil ya. Gözüne bakmadığım sürece kankayız biz onunla, arkadaşız.
Bir de ona vurmadığın sürece.
Yani aynen.
Magara örümceği.
Ya çok fena değil o ya.
Evet, sadece zehirliyor.
Aynen. Öyle aşırı bir şeyi yok, zorluğu yok. Ona da hemen mama yiyorum zaten. Sonra bir geğiriyorum.
Ok diye.
Kalk kalk kuruk kuruk. Şimdi şurası neymiş? Şurayı merak ettim ya. Burası ne, aşağısı ne? Kanki canım. Buraya gelmişiz canım. Aynen öyle. Lan iskelet neredesin? Ağzına bir tane yumruk çakasım var şu an. Şimdi ne yapıyoruz?
Anne neden o donları alıyor?
Odunları almak için yapmadım ya. Şurada iskelet.
İskeletor.
Burası da mı varmış? Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
İskeletor bekle bizi.
Nereye gittin lan? Geliyor. İki gözümün çiçeği geliyor. Pardon, iki gözümün kemiği.
<laughs>
Ana.
Bu işte iyi oldu.
Sanırım dediklerimi beğenmedi.
Anne.
Bir tane daha. Aa. İskelet spawner'ı falan mı var orada acaba?
Olabilir. Mama ya anne, mama mama.
Seni ekmekle döverim. <laughs> Nimetle döverim seni.
Nimetin gücü adına. Değil mi anne?
Tıtıtıtım. Aynen öyle.
Anne birazdan bu arada kılıcın kırılacak birazdan. Anne hep bas, hep bas.
Kırılacak mı? Dur. Hı? Yok ya, ben beceremiyorum öyle şeyleri. Aa, elimle dövmeye başladım. La bir dur la, bir dur la. Aha.
Baltayla geberttin onu. Ay bence yeni bir tane kılıççı koşan.
Tamamdır, kuşanırım, bekle. Ekmek yiyeyim.
Orada bir daha şey var, iskelet.
Ne ya? Habire iskelet mi çıkıyor?
Ha ya. Hebiri iskelet çıkıyor yahu. Bıktık, bari bir kere zombi çıksa.
Baltayla öldüreceğim birazcık da.
He, balta şeyle vurduğunda, hoplayarak vurduğunda daha çok hasar veriyor.
Aha. Ya sence ben hoplayarak vurabilir miyim? Öyle bir şey var mı?
Vuramazsın. Sen keskin nişancı değilsin.
Ben gariban nişancıyım. Hı, hı, ne oluyor lan?
Kazmayla mı döveceksin?
Kazma da olur, kürek de olur. Her türlü girişiriz. Kanki, kanki, kanki gel buraya, gel buraya.
Reset al, hadi hadi hadi. Ve biz yendik.
Seni de ekmekle döverim ha. Ne oluyor lan? Bunu duyan zombi.
Anne her zaman VS'yi biz kazanırız. Tabii Warden'laysa <laughs> oluruz.
Bana vurdun mordun deme bak. Yüreğime iniyor. Şuraya gitmiş miyik?
Gitmişik.
Bu niye yukarıda la?
Hı?
Hı?
Görünmez blok var sanırım.
Bu nasıl bir baktır böyle? Yani buraya çok gitmemişiz.
Evet.
Tamam, şimdi baltayı kuşandık. Dönüyoruz. Ne tarafa? Bu tarafa gideceğiz. Bakalım sandıkta ne var? Hemen sandığımıza bakıyoruz.
İsim etiketi. Acaba anne ben bir şey çok merak ettim.
Hiç de beğenmedim.
İsim etiketi ile arkadaşımıza isim verebiliyor muyuz?
Arkadaşımıza mı?
Hı.
Şöyle yapalım. Yakın tarihte senin tabletini alacağız.
Evet.
Sana isim verebiliyor muyum diye bakarım o zaman, <laughs> tamam mı?
Ay.
Anne veriyormuşum.
Sana Mertcan diye isim veririm o zaman ben.
Anne şu Mertcan şeyini yapma ya.
Niye ya?
Okulda zaten bir tane çizgi filmde Mertcan adında çocuk var.
Hı.
Herkes benimle dalga geçiyor.
E niye?
Çünkü Mert var ya.
He.
Canı siliyorlar, Mert oluyor ya. O yüzden o çocuğa olan bende de oluyormuş.
Ya Allah Allah.
Ben de üzülüyorum.
Öyle mi? Arkadaşlar, lütfen siz arkadaşlarınızla dalga geçmeyin. Dalga geçmek çok kötü bir şey.
Evet arkadaşlar.
İsim etiketi. Ve bunlar. Başka da bir şey almıyorum.
45 tane var.
Ya benim güzel bir şey vermedi ama farkında mısın?
Elmas verse ya.
Elmas versin, zümrüt versin, altın versin.
Netherite versin.
Oo, netherite vermez ya. O kadar zengin değiller bunlar.
Ay. Evet, fakirler.
Madende netherite'in ne işi var?
Gerçi Netherite'ı bulamazlar. Çünkü onun için Nether'a gidilmeli.
Yani. Sen git Nether'a da onlara sen netherite ver. Merhaba altınım.
Ondan sonra daha teşekkür edip beni gebertmesinler.
Bir teşekkür dayağı yersin işte. Ay yok, ben onu almayayım kanki.
Sen de creeper
Gitme gelme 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 gelme. Patlayan yeşillik.
<laughs> Çok iyi isim oldu. Acaba buradan geçebilecek mi?
Geçer geçer, baksana ondaki akla. Gel la gel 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 gel. Patla orada, pat orada patlayabilirsin.
Geç.
Sonunda. Cızırtısı hala devam ediyor.
Böyle. Anne bir de creeper istemiyorsan yanına çakmak al.
He.
Patlamasını istiyorsan ona basılı tut, yakıyor, patlıyor.
Öyle mi?
Evet.
Burada da bir şey yokmuş ha. Çok kızdım ha.
Ben de kızdım. Aa.
Baltam köreldi Creeper'ın yüzünden. Pis Creeper.
Ben sandığa bakmayacaksın mı?
Baktık ya.
Ona bakmış mıydık?
Yes. Bu ne? Şu ne? Şurası ne?
Sanırım şaşırdım.
Evet, seni şaşkın. Bu aşağıya gitmiş miydik ya?
İstersen in.
Ay istemiyorum.
Ben hiçbir şey diyemem.
Ben hatta ne istiyorum biliyor musun? Buradan çıkmak istiyorum ben. Şuradan bir çıksam diyorum içimden. Öyle diyorum. Gidesim var. Kaçasım var buralardan. Bakıyoruz bir bakıyoruz. Yine karanlık yerler görüyoruz. Şuraya bir ışık anam. Şey ben o tarafa gitmiyordum zaten ya. Başka yere gidiyordum. Böyle gidiyordum. Şöyle şöyle. Yok bu tarafa da gidemiyormuşum. Döndük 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 döndük.
Yap.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Kaçalım mı? Aha. Ya burası benim kırdığım yerde. Tamam. Şöyle yapalım.
İstersen her yere gidelim.
Şöyle yapalım. Merhaba. Merhaba merhaba. Şey. Nasıl gidiyor bu araba? En son o tarafa mı gitmiştik biz buradan? Taş yapıp. Taş duvar. Evet bak oradan geldik. Buraya gittik mi? Gitmedik mi?
Gitmedik.
Aa. Nedir ya? Bu nedir?
Gitmesek de iyiymiş.
Bence de ya.
Gitmediğimiz de iyiymiş.
Aa, şuradaki bir şey yokmuş. Kankiler. Hı hı. Bir şey yokmuş be. Boşuna tırstık o kadar.
Neden gördün ki?
Dırıdıdın tıs tıs tıs. Hı hı. Hı?
Bu
Dırıdıdın.
ray havada.
Evet. Geçen bir arada oynarken görmüştük, hatırlıyor musun?
Evet.
İşte oray. Burayın amcasıydı. Aha. Rayın üstüne koydum yalan. Gördün mü? Gördün mü yaptığımı? Böyle ray görünmedi dünyada. Bir şey yok mu? Bir şey yok mu?
Puh.
Boşuna geldim. Boşuna kendimi riske attım.
Neresi la?
Şimdi bu taraftan geldik. Bu taraftan gideceğiz. Tıpayı takıyoruz.
Ne oluyor la?
Oraya da gitmişiz. Oraya da gitmişiz.
Oraya gitmedik.
Şimdi nereye gitmedik? Buraya gitmedik mi? Bak ışık var. Bak ışık. Burası ne? Buraya mı gitmedik?
Anne oradan bir tane kırsana.
Kırmam. Niye kırayım?
Hı hı, ölmek.
Yani çakılların altına meşale koy. Ondan sonra oradan bir tane çakılı kır. Ne olacağını gör.
Kırmak istemiyorsam ne olacak?
Anne, düşecekler meşalenin üstünden zot diye yok olacaklar.
Ben buradan mı geldim? Zart diye yok olursa ne olacak?
Çiçek deka, çiçek bir.
Zort değil de zart olursa ne olacak?
Çakmak taşı verir.
Ya bir tane varmış ki. Ha, burada da varmış. Ha.
Şimdi bir tane kır aralarından. Hatta bir tane yanına bir şey koy.
Dur bir dakika bekle. Ne koyalım? Şunu koyalım. Yok ya, şunu koyalım. Tek bir şey. Bınk. Ha ha ha.
Gördün mü?
Biliyordum zaten. Allah Allah.
Orada benim şakam. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım.
Çok şaka yapma. Şey, bu tarafa gitmemişiz herhalde. Bir bu tarafa dönüyoruz, bir bu tarafa dönüyoruz.
Bak.
Sonra düz gidiyoruz. Nereye gittiğimizi de bilmiyoruz. Şuraya bir tane ışık çakıyoruz, geri dönüyoruz. Sıkıldım be. Üf. Ne bitmek bilmeyen yerlermiş. Aha. Ben buraya indiğimi hatırlamıyorum.
Buradan gitmedik.
O zaman giderik. Çırmık, merhaba.
Hiçbir şey yok abi.
Merhaba dünyalı, ben uzaylı.
Sen nasıl uzaylı?
Ben uzaylıyım.
Sen hiç uzaylıya benzemiyor. Yoksa kılık mı değiştirdin?
Tabii ki.
<laughs>
Ne sandın?
Bir de anne.
Hı.
Aslında Creeper'lar bir moddur. Mod değil, uzaylı.
Ne? Yeşil uzaylı mı? Biraz yeşiller ya.
Evet. Yani uzaylılar zaten yeşil olmuyor mu?
Ne bileyim, ben hiç hayatımda uzaylı görmedim.
Gerçi doğru. Ama ben genellikle şey biliyorum.
Ne biliyorsun?
Yeşil.
Öyle mi? Ya yanlış biliyorsan ne olacak?
Yamuk çıkarsa tın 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 tın.
Tın tın tın. Tın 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 tın. Tamam. Buralarda bir şey yok. Ne yapıyoruz?
Anne, önümüze hiç canavar çıkmadı.
Ne yapıyoruz? Yeni
Bizden korktular tabii.
çıkmasın. Işıklandırdım ya çoğu geldiğim yere.
Evet. Hi, George, versin pırç.
Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki videomuza bekliyoruz arkadaşlar. Bunun devamı gelecek. Burası çok büyük bir yer. Daha çok gezeceğimiz yerler var. Keşfedeceğimiz yerler var. Ve şu ana kadar çok fazla spawner bulmadık. Bulacağımız çok fazla spawner da var büyük ihtimalle.
Evet.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.